Paşa Hazretleri, Hürrem Sultan'ın suçu kabahati yok. Hünkârımızla birlikteydi.
Hamama ne zaman geldi?
Hünkârımız çıktıktan sonra Gülnihal gelmiş. Selim'i ona emanet edip çıkmış. Gülnihal de garibin bebeği kucağına alıp uyumuş. Sonra Hürrem Sultan geldi. Hamamda yıkanıp sohbet ettik. Kıyamet kopmuş da haberimiz yok. Hürrem Sultan çok korktu. Bütün gece uyumadı. Beni de öldürecekler diye kıvrandı durdu.
Sorup sual ettiniz mi? Gören duyan?
Yok paşam.
Nigar Kalfa. Şüphelendiğin biri var mı?
Bilmiyorum. Ayşe Hatun da bıçakla öldürüldü. Aynı kişi olabilir. Katil hala aramızda.
Tövbe. Hünkârımızın haberi var mı?
Valide Sultanımız gece müsaade etmemiş söylenmesine.
Anladım, sen git. Mevzuyla ben alakadar olacağım.
Bu haremden siz mesul değil misiniz? Haremde bir katil kol geziyor. Şehzademin uyuduğu odaya kadar giriyor. Siz neredesiniz? Ne işe yarıyorsunuz daye?
Bağışlayın valide sultanım. Her kimse çıkacaktır ortaya.
Sultanım, yemin ediyorum bulup kendi ellerimle cezasını vereceğim.
Eğer bulunmazsa ben vereceğim cezanızı Sümbül Ağa.
Valide sultanım, bir şey var lakin...
Ne?
Dün gece Gülşah'ı da şifahaneye getirdiler. Yüzü gözü yara bere içindeydi. Daye Hatun'um da gördü.
Doğru mu daye?
Doğrudur sultanım. Hadiseyi görmek için koştururken merdivenden düşmüş. Nasıl düştüyse artık Gülnihal'den beter olmuş.
Bana Mahidevran'ı çağırın.
Baş üstüne sultanım.
Validem, neler olmuş?
Ah Hatice, sorma başımıza gelenleri.
Sümbül Ağa!
İbrahim Paşa.
Paşa Hazretleri.
Kapıyı kapa.
Paşa.
Hiç mi şüphelendiğin bir şey yok? Bana öyle bir şey söyle ki senin canını almayayım. Söyle. Kim?
Gülşah.
Affet beni. Ne olur affet. Sana zarar vermek istemedim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bayağı kötü olmuşsun sen. Bir düşmeyle bu hale nasıl geldin?
Oldu işte.
Kimi kandırıyorsun sen? Konuş. Her şeyi anlat.
Çocukları yalnız bırakma. Oyun oynayın. Meşgul et.
Hürrem, ben de sana geliyordum şimdi. Nasıl oldun, iyi misin?
Çok şükür. Ölmedim.
Sultanım, müsaadenizle daireme gidiyorum.
Tamam Mahidevran, sen git.
Sultanım, bir geçmiş olsun demek yok mu?
Geçmiş olsun.
Size de. Malum Gülşah düşmüş.
Ayşe Hatun'un katili aramızda dolaşıyor. Herkes canından korkar oldu.
Öyle. Ama siz korkmayın. Sizi koruyan çok.
Mahidevran, sen dairene dön. Ben sonra uğrayacağım sana. Hürrem hadi.
Yapma ne olur. Bırak beni.
Bak, Gülnihal'e bak. Şu zavallı senin yüzünden yatıyor değil mi? Her şeyi anlat. Eğer anlatmazsan buradan sağ çıkamazsın. İki damla zehirle canını alırım seni. Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ah, karanlıkta görmedim. Hürrem sandım.
Ha şöyle. Anlat. Peki bu hale nasıl geldin?
Mahidevran Sultanım dövdü.
Beceremedin diye mi?
Onun haberi bile yoktu. Duyunca kızdı bana. <laughs> Vurdu. Canımı zor kurtardım. Onun bir günahı yok. Her şeyi ben istedim. Ben yaptım. Herkesin önünde alay etti benimle.
Bıçak nerede? Nerede diyorum sana?
Destur İbrahim Paşa Hazretleri.
Paşam, maalesef aynı.
Kendine geldi mi?
İyi değil.
Sen ne yapıyorsun burada?
Gülnihal'in halini merak etmiştim. Ona bakmaya geldim.
Daye Hatun!
Bunun yarası kanıyor hala. Hekimler nerede?
Yemek vaktidir paşam. Gelirler şimdi.
Geçin şöyle. Paşam.
Siz mi getirdiniz bunu buraya?
Biz getirdik Paşa Hazretleri.
Düşerken gördünüz mü?
Hayır paşam, fakat gürültüsünü duyduk. Merdivenin önünde yatıyordu, hemen koştuk.
Başka kimse yok muydu?
Mahidevran Sultanımız da oradaydı. Düştü götürün dedi, hemen getirdik.
Her yeri didik didik arayacaksınız. Haremdeki her taşın altına bakacaksınız. Kim yaptıysa bunu bulup getireceksiniz bana. Yapanı da bıçağı da.
Sultanım,
Ne var?
vaktiniz varsa bir hususta konuşmak isterim.
Şu an seninle uğraşamam. Sonra gel.
Gülşah Hatun'un yanından geliyorum. Beni dinlemenizde fayda var.
Ne diyorsun sen? Çık dışarı.
Her şeyi öğrendim. Gülşah itiraf etti. Asıl niyeti Hürrem Sultan'ı öldürmekmiş. Nasıl gözü dönmüşse. O değil de duyulunca sizden bilecekler kesin.
Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun ha? Ben mi öldürdüm yani? Bunu mu diyorsun?
Haşa sultanım.
Yalan söylüyorsun. Haddini bilmiyorsun. Bana tuzak kuruyorsun. Gülşah'ın bir şey anlattığı yok. Bir sultanı suçlamak neymiş öğreneceksin. Çık dışarı.
Öyleyse bu ne? Gülşah dedi yerini. Ben şimdi bunu ne yapayım? İbrahim Paşa'ya mı vereyim? Valide Sultanımıza mı?
Senden başka bilen var mı?
Şimdilik hayır.
Ben istemedim Nigar. Kendisi yapmış. Duyunca paraladım zaten, o yüzden bu halde.
Sultanım, ben inanırım da, lakin başkaları inanır mı onu bilmem.
Ne istiyorsun benden? Söyle. Ne istersen yaparım. Yeter ki kapa çeneni, kimseye bir şey deme.
Bu çok tehlikeli bir şey. Duyulursa kellem gider.
Seni hünkâr kalfası yaparım. Maaşın artar. Hem altın da veririm ha.
Buyurun sultanım, afiyet olsun.
Kaldırın şunu.
Ama dünden beri bir şey yemediniz.
Kaldır diyorsam kaldır. Çıkın. Defolun! Allah belanızı versin hepinizi. Hiçbirinizi istemiyorum.
Anne neyin var? Anneciğim.
Haremde aranmadık yer, konuşmadık cariye bırakmadık paşam.
Gece geç vakit <laughs> bir de baskın verip ani aramada yapacağız.
Netice? Bana netice getirin Daye Hatun. Gülşah Hatun hala açmadı mı gözlerini?
Siz gittikten sonra ben uyandırıp konuştum. Bir hayli sıkıştırdım. Lakin bir şey bilmiyor.
Sümbül Ağa, bundan sonra sana uyku haram. Güvendiğin birkaç kişiyi al, haremde muhtelif yerlerde nöbete koy. Saklasınlar kendilerini. Şüpheli bir durumda derhal müdahale etsinler. Bilhassa sultanların daireleri muhafaza edilecek. Sizin belirlediğiniz kişiler haricinde kimse dolaşmayacak orada.
Mahidevran? Mustafa.
Ne oldu? Mahidevran!
Ben katil değilim. Değilim.
Şşş. Tamam, sakin ol. İnanıyorum sana. Kimin yaptığı ortaya çıkacaktır. Tasalanma.
Mustafa'm. Geçti oğlum. İyiyim ben.
Sultanım,
Tamam, yok bir şey.
arabanız hazır. Paşamız sarayınıza dönmeniz için sizi bekliyor.
Geliyorum şimdi. Mahidevran, aklım sende kalacak. İyisin değil mi?
İyiyim. Gidin siz.
Toparla kendini. Mustafa'yı düşün. Siz de temizleyin şurayı. Hadi.
Neden hırpalıyorsun kendini bu kadar? Uzatma bu mevzuyu artık. Yeter.
Korkuyorum validem. Haremde bir katil kol geziyor. Ya bu bela bize de bulaşırsa?
Bu yüzden mi ortalığı ayağa kaldırdın gece?
Sinirlerim bozuldu. Herkesten kuşkulanıyorum.
Gülşah da yok.
Daye'ye söylerim. Aklı başında birini gönderir sana.
Kendim için söylemiyorum validem. Benim hizmetim kolay. Esas hünkâr kalfası tayin etmek zaruri. Malum, Daye Hatun sizin hizmetinizde. Sümbül Ağa haremin başında. Her şeye yetişemiyorlar.
Haklısın. Benim de aklımda. Kalfalardan birini vazifelendireceğim. Endişelenme.
Nigar Kalfa'ya ne dersiniz?
Nigar mı?
Nigar Kalfa tecrübesiyle, sadakatiyle en güvenilir kalfa. Eğer hünkâr kalfası tayin edilirse bir hayli faydası olur.
Bu carileri başıboş bırakıyorsun. Beğenmiyorum son halini. Hiç beğenmiyorum.
Sümbül Ağa kaç parçaya bölüneyim? Hürrem Sultan Gülnihal olmayınca bana buyuruyor her meselesini. Nasıl yardım etmeyeyim sen söyle.
Allah'ını seversen. Hayatım.
Nigar Kalfa,
Buyur Daye Hatun.
bu hadiseler sana yaradı.
Sümbül Ağa beni size mi şikayet etti? Uykusuz çalışıyorum vallahi.
Çalış çalış, bak yarıyor işte.
Anlamadım.
Valide Sultanımız seni hünkâr kalfası tayin etti.
Hünkâr kalfası mı? Nigar mı?
Sağır mı oldun Sümbül Ağa? Bundan böyle Nigar hünkâr kalfasıdır. Bir ara uğra, harem defterine kaydını geçsinler.
Allah sultanımızdan razı olsun. Çok çalışacağım. Sizi mahcup etmeyeceğim Daye Hatun.
Bundan böyle çok uyanık olacaksın. Gözlerini dört aç. Vazifenin mesuliyeti büyük. Orada burada dolaşmayı da bırakacaksın.